ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz agalarım. Bugün TikTok'taki inanılmaz yetenekli insanlara bakıyoruz. Agalarım, bu videoları bulmak çok zor oldu. Çünkü TikTok'taki kitleyi az çok biliyorsunuz. Nasıl insanlar olduğunu, nasıl videolar çekildiğini biliyorsunuz. Canlı yayınlarda ne böyle vur Mehmet,
Vur Ahmet. Vur gelsin.
patla oynasın. Videoları bulmak, bulunmaz Hint kumaşını bulmak kadar zor oldu. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek videoya geçmek istiyorum. İlk olarak Curuna Azlı ablamızla başlıyoruz. Bu ablamız Bu ablamız yani çok güzel ağzına bardağı alıyor. Hani ne diyeceğimi bilemedim. Bu ağızdan bunu alıyorsa ne, <laughs> neler almaz. Yani tövbe estağfurullah. Neler almaz dedim de yani ne uzun salatalıklar ne kupa bardakları almaz. <laughs> Devam edelim. Keskin nişancı ablamızla devam ediyoruz.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb? You
Abla sen nasıl bir yeteneğe sahipsin? Evet, ip atlamanın farklı boyutuna geçen abimizle devam ediyoruz. Aga. Oha. Abi sen ne yaptın öyle? Oğlum adam ip atlamayı geçmiş. Bu adam ip atlamıyor. Bu adam dans ediyor ipten. Oğlum bu nasıl bir ip atlama? Biz en son ilkokulda oynadığımızda böyle on metrelik bir ip vardı. Halat vardı. Onu sallardık böyle üç kişi ortasında zor atlardık. Adam. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Adam çok yetenekli. <laughs> Bu abinin ayağı normal ayak değil kardeş. Bu abinin ayağında beton var. Bak. Bir, iki, üç. Adam Spiderman gibi. Adam Haydirman gibi. Aga ben şahsen vursaydım kesin bir yerim kırılırdı. Ayağım kırılmasa bile yani ayağım kırılsa, kırılmasa nerem kırılacak oğlum? Ayağım kırılır, üstüne düşer kolumu kırardım. Ama adam işte bu işe hayatını veriyor bu insanlar ama abi yine zor, zor aga zor. Bu hanım ablamız ilk baştaki hanım ablamız gibi hedefleri gözü kapalı vuruyor. Aga yalnız çok havalı değil mi? Dayılar ıslandı. <laughs> Bu da farklı bir yetenek. Çünkü nasıl tahmin ediyorsun oradan oraya düşüp böyle bir... Garip. Çok farklı bir yetenek. Devam edelim. Çok farklı bir yetenek. Devam edelim. Of, kafiyeli geçişler de yapıyoruz. Of, uf. Aga şimdiki abimizin yeteneği yani yüzde bir milyon insanlarda yüzde bir milyon nasıl bir oran? <laughs> Yani milyonda bir olacak bir ihtimal ekol yapıyor sesinden. İzliyoruz.
Like, why do they call you Echo?
They, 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 call, me, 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 D, E, one, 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 N, N, on, on, lead, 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 X, X, go, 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 I, I, N.
Aga sen ne yapıyorsun? Oğlum bu normalde ses montaj programlarında böyle bu şekilde çıkarıyorlar sesi ama bu adam ağzından yapıyor. No effect, no ekol. Yerinde duramayan şeytan saplağı kardeşimizle devam ediyoruz. Evet. Patenle. Abi çok zor. Çok çok zor.
Oha yani. O merdivenlerden nasıl iniyorsun sen? Aga pateni normal sürmek zor. Oğlum ben sürmeye kaldım. Bacaklarım böyle bir baktım böyle gidiyor. Lan çok zor bir olay paten kaymak. Bu arkadaşımız da işin içinden geçmiş, böyle patenin böyle içinden böyle geçmiş. Çok güzel bir yetenek. Devam edelim. Bu abimizin yeteneği yılan gibi, izliyoruz.
İp var.
İp var dayı. İp var yani, öyle bir şey bir daha olmaz. Yani götünde yılan derisi mi var senin? Yılan gibi süzülüyorsun böyle.
Çok farklı bir yetenek. Müzik var mı?
Ağzıyla flüt çalan abimizle devam ediyoruz. Ben de çalarım. Nasıldı ama? <laughs> Parmakları bu kadar güçlü bir insan daha görmedim. Aga. Oha. Oha. Oh my god. Aga bu parmaklar nasıl güçleniyor bu kadar? Bu parmağı nasıl güçlendirebilirsin ki en fazla oğlum? Çok garip, çok garip. Yani iki parmağının benim devreler yanmaya başladı yavaştan. Evet, son olarak goril kardeşimize devam ediyoruz. Bu videomuzdaki tek Türk. Bu da bize gurur verir. Evet. TikTok Türkiye'ye bakıyorum, bir tane yetenekli insan yok. Vallahi billahi diyorum. Bana varsa atın, bildiğiniz böyle yetenekli insan varsa onu videoya koyayım. Lan TikTok Türkiye'ye bakıyorum, hepsi cringe videolar ya. yüzde doksanı cringe ya. Saçma sapan geliş, geçişler, slow motion'lar. Evet, goril kardeşimiz içerikleri açtı. Aside bak, anasını içini yakar lan insanın bu. Kardeş kendini iyi hazırla ona, bu bayağı bir patlama yaşatabilir vücudunda. Direkt iniyor. beş, bu arada beş kiloluk kanozu. Masaya vurdu, adam gitti. Oğlum bu mide, mide lan bu. Oğlum bu cürüm değil, bu bok çukuru değil anasını satayım, mide bu. Nasıl senin miden, nasıl bir mideye sahip bu çocuk ya? Ben şahsen istem midemden, midem delinir anasını satayım. Tövbe estağfurullah, göbek deliğinden çıkmaya başlar. Bu kardeşimizin yeteneği farklı bir yetenek. Umarım bu yeteneğin sonunda e, sağlıklı bir şekilde çıkar. Çünkü bu kadar şekeri, bu, bu şeker barındırıyor bu içerikler. Çok garip, çok garip. Videomun sonuna geldim agalarım. Yetenekli insanları izledik. Yetenek abidesi insanları izledik. Kendisine yetenekli diyen insanlar bu videodan sonra kendisini yeteneksiz buluyordur. Yüksek bir ihtimalle, çünkü çok farklı insanlardı. Videomun sonuna geldim. Videomdan keyif aldıysanız videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, ne zaman görüşmek üzere? Yine lan ben ezberleyeceğim bunu. Cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Aman virüs virüs olmayın.